Bir şey söylemeyecek misin?
Daha önce kimse benim için böyle bir şey yapmamıştı. Niye yaptın ki bunu?
Almila, çünkü ben sana layık biri değilim. En azından Özgür Sağlam olarak olamadım. Niye biliyor musun? Bizimkilerin de en sevdiği isim Özgür'müş. Yani kimsenin aklına gelmemiştir Akif koymak. Hoş koysalar ne yazar? Soyadımız Tatlıcı değil, değil mi? <laughs> Yani bir Akif Tatlıcı edemedim. Senin de kaderinde o var. Çocukluğundan beri hayalini kurduğun o. Ben de dedim ki kendi kendime. Ya bir insan aşık olduğu kadın için her şeyi yapmaz mı? Yapar. Her şeyi göze almaz mı? Alır. Zaten yoksa ortada bir sevgi olmaz. Ben senin için her şeyden vazgeçmeye hazırım Almila. Kendimden bile.
Kocaman bir aşkın içinde kayboldum. Bulamam yolumu sen olmayınca.
Ama bravo vallahi. Ne yaptın ettin, Almila'nın kalbini kazanmayı başardın.
Öyle oldu vallahi. Sana da geçmiş olsun artık. Ama hayatta başarılar dilerim. Tabii başarabilirsen. Bak.
Göreceğiz.
Patates mi yiyeceğiz akşam?
Galiba.
Kızlar! Kızlar! Ay neler oldu neler. <laughs> Ne oluyor ya? Ay bak bana yine o klasik espriyi yaptırmayın. Şu Karadenizli gemini gerçekten yapmak istemiyorum ama yapacağım. Arkadaşlar hem konuşmuyorsunuz hem rol çalıyorsunuz ama siz. Yani şurada işten çıkmışım, gelmişim, beraber Hülya'yı gömeceğiz diye heyecanlıyım. Ne oluyor? Kainat, ciddi bir şey mi var ya? Bak merak ettim şimdi ha.
Yok ya, benimki klasik olay. Babam her şeyi öğrendi.
Hadi ya.
Özgür de mahkemeye gitmiş, adını soyadını değiştirmiş. Akif Tatlıcı olmuş benim için.
Ne? Şaka yapıyorsun.
Yok, yapmıyorum.
Senin ne? Senin haberin ne?
Benim öyle klasik işten kovulma hikayesi ya.
Ne diyorsun?
Ciddi misin ya?
Tüh. Almila! Nasıl oldu anlatsana ya, ne oldu yani?